Herkese selam. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Merhaba.
Uzun bir aradan <laughs> sonra kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün birazcık konuşamıyorum. Sizin için çok güzel bir kombin yaptım. Şimdi tabii kombinimi görmeseniz de yani olsun, yaptım yani. Özendim ve geldim. <laughs>
Yani boş yapma ya bence. Boş yapma yani. Şimdi sürekli boş yaptığı için Mourinho.
En sonunda bir kombinimi mi göstersek? Şöyle.
Kombin deneme videosu.
Ya aşkım ya, mal mısın? Küfür et. Şimdi öncelikle uzun süredir video çekmemin sebeplerinden bahsedeceğim. 6 aydır falan video atmıyorum. En son vlog videosu atmıştım.
Ha. Ha. Tamam.
Şöyle oldu. Ben mikrofonsuz video çektiğim için birazcık kendimi özgüvensiz hissettim. Yani kötü hissettim. Zaten profesyonel bir kamerayla da çekmiyorum. Telefon kamerasıyla çekiyorum. Sonra ben dedim ki mikrofon alayım. Şu an için yani bütçemin yettiği kadar bir mikrofon aldım yani. Şu anda ses kalitesi çok mükemmel değil. Neyse, bugün çekeceğim videodan bahsedeyim. Bugün birazcık bölümümle ilgili konuşacağız. Geçen yıldan izleyenler varsa ya da sonradan izlediyseniz videomu fark edersiniz. Orada tanışma videomda psikoloji bölümüyle ilgili bahsedeceğimden ama daha çok böyle donanımlı olmadığımdan bahsetmiştim. Şimdi ikinci sınıfa geldim. Böyle vizeleri falan atlattım. Birazcık daha bu konuda konuşabilecek yetiye sahip olduğumu düşünüyorum. Birazcık Bursa Uludağ Üniversitesi ile, psikoloji bölümüyle vesaire ilgili, Bursa ile ilgili genel izlenimlerimi, bir yılda geçirdiğim süreden aldığım verimi falan, bunun deneyimlerimden bahsedeceğim. Psikoloji bölümünden bahsedeyim. Ben psikoloji bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Bursa Uludağ Üniversitesi'nde okuyorum. Derslerimizden bahsedeyim. Öncelikle ders isimlerimden. Biological Psychology'de bir dersimiz var. İngilizce bu. Gelişim psikolojisi, sosyal psikoloji var. Research method var. Bu da İngilizce. İki İngilizce dersimiz var. %30 İngilizce zaten bölümümüz. Bir de ne vardı aşkım? Başka saymadığım istatistik dersimiz var. Çeyreğini falan bitirdim ikinci yılın ama şu andan itibaren ya çok böyle kendimi bitkin ve yorgun hissediyorum. Gerçekten benim için çok zor geçiyor bu yıl. Geçen yıl da zor derslerimiz vardı ama bir iki tane sosyoloji falan filan da zor olanlar. Şu anda bütün derslerimiz ana ders ve hepsinin kredisi falan çok yüksek. Bu yüzden şu anda birazcık stresliyim. Çalışması falan çok zor oluyor gerçekten. İngilizceye ilginiz yoksa ve dersleri İngilizce istemiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle İngilizce olmayan bir üniversiteye gidin. Yani %100, en azından %100 İngilizce olmayan. Çünkü ben hep %100 İngilizce olsun diye direttim. Öyle bölümler falan, öyle üniversiteler aradım. Ama şu anda iyi ki diyorum ki %30 İngilizceye gelmişim. Çünkü Gerçekten hani bazı derslerin İngilizce alınması gerektiğini düşünüyorum. Mesela Biological Psychology bence çok mantıklı İngilizce olması. Çünkü kavramlar, her şey İngilizce. Aynı şekilde Research Method da. Ama mesela sosyal psikoloji ben İngilizce almak istemezdim. Yani bazı dersler ana dilin gibi olmuyor. Hocanın sana verebildikleri olsun, senin hocadan alabildiklerin olsun. O yüzden ben %100 İngilizceyi çok önermiyorum. Yani benim şahsi fikrim. Önermiyorum demeyeyim de yani. Tavsiye etmiyorum. Bölümün dili konusunda bu kadardı diyeceklerim. Bu arada şeyi de çok düzeltmek istiyorum. Benim ilk videolarımda böyle kampüs videosu vlog çektiğim sırada ben şey demiştim. Kulüp kültürü çok yok demiştim. Onu bu yıl öğrendim. Aslında kulüp kültürü varmış da ben çok böyle şey yapamamışım. Onun içine girememişim. Bu yıl bir tık daha böyle şey yaptım. Dans kulübüne tekrardan katıldım arkadaşımla. Hip hop'a gidiyoruz ve hocamız çok tatlı. Yani gerçekten çok da güzel öğretiyor. <laughs> Sonra voleybol kulübüne katıldım. Oraya çok gitme fırsatım olmadı ama kulüplerimiz var yani. Şenlikler, birisi yorumlarda şenlikleri sormuş. Şenlik olmuyor arkadaşlar. Rektörümüz istemiyor sanırım. Öyle bir şey duyum aldım yani. Bir de hastane olduğu için kampüsümüzde galiba birazcık da ondan dolayı. Yani şenlik falan olmuyor ama genel olarak kampüsümüz peyzajı, düzenlemesi dışında güzel bir kampüs. Yeşillik, geniş, şehir gibi yani. Zaten yurtlarımız da burada izlenimlerim. Videoda gözüküyor mu sineği yuttum?
Gözükmez olur mu?
Ana.
Yok.
Şimdi şöyle, az önce sinek yuttum da neyse, afiyet olsun. Sabahtan beri bir şey yememiştim, iyi oldu. Ne diyordum en son ben?
Memnunsun Uludağ'dan.
Mühendislikler falan zor.
Psikoloji Uludağ memnunsun.
Tamam. Uludağ Üniversitesi'nin psikoloji bölümünden memnunum. Yani bu net bir cevap olsun. Hocalarımız falan gerçekten çok iyiler. Yani istisnalarımız olsa da. Şunu da eklemek istiyorum. Ben şu anda psikoloji topluluğunun sosyal medya alt ekip üyesiyim. Bir kulübümüz var bizim de. Ve burada alt ekip üyesi olarak siz de psikoloji öğrencisi olarak başvurabiliyorsunuz ve ilerleyen zamanlarda yönetim kurulu vesaire bu tarz şeylerle etkinlikler düzenleyip öğretmenlerle temasa geçebiliyorsunuz. Bunu da bildireyim.
Sevmedim.
Psikoloji okumak nasıl bir şey? Öncelikle bölümü zaten her bölümde olduğu gibi sevmeniz gerekiyor tabii ki de. Ama ben bölümümü gerçekten çok seviyorum. İş olanakları açısından şu an tabii ki de birazcık böyle yani Türkiye'deki bütün bölümlerde olduğu gibi stresliyiz. Çünkü atanması vesaire Türkiye genelinde 30 psikolog atanmış. Geçen yıl mı, ondan önceki yıllarda mı ne? Kitap okumayı, makale okumayı sevmeniz gerekiyor. Ben sevmiyorum. <laughs> Makale okumayı en azından sevmiyorum. Ama özellikle birinci sınıf için gerçekten kitap okumanız çok önemli bir şey. Bu arada şu an sırf kombinin bozulmasına üstümü giymiyorum ama çok üşüyorum.
Parmağını çek kameradan. Aşkım orta parmağın şu an kameramın üstünde.
Bak yine parmağını oraya koydun aşkım.
Makale okumayı seviyorsanız, kitap okumayı seviyorsanız vesaire bu tarz şeyleriniz, alışkanlıklarınız varsa özellikle öneririm. Ama ben sevmiyorum. Çok da problem değil gibi şu anlık. Ben onları birazcık daha böyle alışmak istiyorum. Yani zaman geçtikçe alışırsınız. Onun dışında ödevlerimiz, ödevler gerçekten bir veriyor hoca. Yani lisedeki gibi olmuyor. Öyle bir gecede yapabileceğiniz ödevler olmuyor. Yani böyle bir aylık sürece genelde yayılan ödevler oluyor. Psikoloji bölümü okumaktan memnun muyum? Bir daha olsa yine okur muydum? Yine okurdum. Şu anda ikinci sınıftayım. Yine çok başında olduğumu düşünüyorum. Ama psikoloji çok böyle kümülatif ilerleyen bir meslek. Ve şimdi ben bu 4. sınıfta lisans mezunu olduktan sonra da benim sürecim bitmeyecek. Öğrendiğim bilgilere göre yüksek lisans yapmadan da hastanede çalışabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Ama tabii devlete atanmak zor yani. Dediğim gibi 30 psikolog maalesef atanmış. Psikoloji yasamız yok. Gelişime açık, öğrenmeye açık bir bölüm. Alanları var çokça. Mesela sosyal psikoloji alanı var. Klinik, gelişim. Bunlar en çok bilinenler. Endüstri var, adli var. Pek çok. Yani benim şu an bile bilmediğim bir sürü hani spor psikolojisi olsun, pek çok alt alanı var bunların. Şu an biz böyle bir bölüm seçmiyoruz. Tabii ki de lisanstan sonra artık hangisini istersek, hangisini tercih edersek bundan yüksek lisans yapacağız. Yüksek lisans olarak da bilgilendirme yapayım. Şu an yine benim bilgim bu konuda kısıtlı olsa da bir bildiklerimi aktarayım. Yüksek lisans için ücretsiz üniversiteler var. Ama bunlar için ALES gerekiyor. Ortalamanız gerekiyor. Ortalamanın 3,5 üzerinde olması gerektiğini duydum başvurmak için. Onun dışında ücretiyle okuyacaksanız da 2-3 milyonlar yani bahsediliyor. 2 yıllık yüksek lisans için. Ülkemizde birazcık sıkıntı. Yani hangi meslek sıkıntı değil ki zaten. Ama ben en azından hukuktan önce psikoloji tercih etme sebebim yurt dışında da bu mesleği daha kolay icra edebileceğimi düşündüm. En azından gideceğim ülkenin diline hakim olursam. Erasmus'tan bahsedeyim birazcık. İşte Erasmus için B2 seviye İngilizce istiyor ve 2.20 miydi? 3.20 miydi? 2.20'nin üzerinde ortalama gerekiyor. Bizim üniversitede ve bizim bölümde İtalya, Almanya, Polonya tarzında yerler var. Tam hepsini bilmiyorum. Bildiklerim bunlar, Fransa'da vardı. Genel olarak psikoloji bölümü çok eğlenceli bir bölüm. Gerçekten öğrendiğinizi hayata uygulayabiliyorsunuz. Yani tabii ki şu an bizim uygulama için herhangi bir hiçbir şekilde yetkinliğimiz yok. Yani zaten etik de değil böyle şeyler ama hani bazı şeyleri bağlantılandırabiliyorsunuz. Mesela geçmişte ben şöyle yaşamıştım, acaba bundan dolayı mı kaynaklanıyor tarzında ya da mesela biyoloji psikolojisinde biz beynin yapılarını öğreniyoruz. İşte beyin, ilaçlar, şunlar bunlar birbiriyle bağlantılıymış diyerek gerçekten bunları hani öğrenmek çok hayatın içinden, çok gerçekten bu yani çok güzel bir bilim olduğunu düşünüyorum. Yine olsa yine okurdum ve çok da memnunum bölümümden. Tamam, zorlukları var ama her bölümünde olduğu zorluklar bence bunlar. Ya her bölümün kendine göre bir zorluğu var. Onu demek istedim. Buraya gelen insanlar herkes belli bir seviyede gelmiş ve gerçekten yüksek puanlarla gelmişler. Ve şu an bizim çok zor bir sınavımızda bile en düşük ortalamamız 60-70'leri buluyor yani. Lisede bu 40-50 iken. İşte merak ettiğiniz herhangi bir şey olursa yorumlarda yazarsanız seve seve belirtirim. Bu uzun bir aradan sonra böyle kısa bir bilgilendirme videosu olsun istedim. Videomu izlediyseniz, beğendiyseniz beğenip abone olup arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim gerçekten. Şu an birazcık daha amatör olsa da ilerleyen zamanlarda geliştirmek istiyorum. Gerçekten bunu devam etmek istiyorum. Vlog videolarım da gelecek. Yani ne tarz videolar isterseniz, ne tarz vloglar isterseniz, böyle bir tık daha eğlence ağırlıklı olursa daha güzel olur. Sorularınız vesaire her şekilde bana ulaşabilirsiniz aşağıda. Ben herkese cevap vereceğim. Videomu beğenip abone olup paylaşıp da şey yaparsanız çok iyi olur. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Bu kadar. <laughs> Görüşürüz. Ve bir de umarım gönlünüzce bir bölümde okursunuz. Bu kadar. Bay bay.